Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık 2-3 aydır video çekemiyordum. Depremden sonraki süreçte hem burayı toparlayabilmek adına biraz fazla zaman harcamak gerekti kuruma. Hem de işte Almanya ile ilgili neler yapabiliriz ya da yurt dışı eğitim danışmanlığı ile ilgili neler yapabiliriz, onun üzerine biraz yoğunlaştık. Sonuçta finale ulaştık. Bir şirket kuruyoruz. Şirketin adını şuraya yazacağım şimdi. O şirket aracılığıyla artık Almanya'ya gidiş noktanızda vize işlemlerinden tutun, lisans, yüksek lisans işlemlerinize, iş bulma sürecine ve iş bulma sürecindeki bütün evrelere kadar baştan sona bütün aşamaları yapabileceğimiz bir ekip oluşturduk. Çok da iyi gidiyor aslında. Hatta daha şirketi kurmadan, faaliyete girmeden bile kayıt almaya ve gelen arkadaşların işlemlerini yapmaya başladık biz, öyle söyleyeyim. Bununla ilgili yine bu süreçte eğer danışmanlık almak isterseniz biz buradayız. Daha sık video çekeceğim. O gelen, başvuru yapan arkadaşlarım başvuru süreçleri nasıl ilerledi, nasıl